Merhaba çocuklar. Kısa ama çok eğlenceli bir parmak oyunu oynayacağız beraber. Hazır mısınız? Parmak oyunumuzun adı Köşe Bakkalı. Başlıyorum. Köşe Bakkalı. Kapalı Çarşı. Horhor Çeşmesi. Aynacılar. Kemancılar. Düzbayır. Karışık Çayır. Çok eğlenceli değil mi? Hadi bir daha oynayalım. Köşe Bakkalı. Kapalı Çarşı. Horhor Çeşmesi. Aynacılar. Kemancılar. Düzbayır. Karışık Çayır. İşte parmak oyunumuz bu kadardı. Siz de bana eşlik edin. Beraber oynayalım. Görüşürüz.